Merhaba. Bugün sizlere ısısız nasıl dalgalı saç yapabiliriz, maşasız, nasıl saçlarımızı maşalı gibi gösterebiliriz, bunu göstereceğim. Benim bayağı kullandığım bir yöntem bu. Şimdi yapılışını izleyelim.
Eğer saçlarınızı içe doğru kıvırmak istiyorsanız fular altta kalacak, saçınız üstte olacak. Ama eğer dışa doğru bukleler vermek istiyorsanız tam tersi olacak. Burada altta bıraktığımız bütün saçların tamamen altta olduğundan emin oluyoruz. Ve öyle başlıyoruz. Aldığım saçı fuların altından geçiriyorum. Daha sonra bir tutam daha saç alıp aynı şekilde ekleye ekleye fuların altından döndürerek geçiriyorum. İlk yarıyı bitirene kadar böyle devam ediyorum. Sonra sağ tarafa geçiyorum.
Doladığım saçlardan çıkan yerleri siyah tel toka firkete yardımıyla tutturuyorum ki oralar bozuk ya da dalgasız olmasın diye. Bittiğinde saçım bu şekilde gözüküyor ve böyle uyuyoruz.
Burada gerçekten yeni uyanmıştım. Perdem falan kapalı, saçlarımı açıyorum. Arada gözlerimi kapamışım falan, daha tam uyanamamışım. Burada da son işlemimiz olarak önceden taktığımız firkete ve tel tokaları çıkarıyoruz. Onları zaten kafanıza batmayacak şekilde ayarlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yatarken zorluk çıkarmaması gerekiyor. Ve son halde bu şekilde.
Zaten yapılışından da gördüğünüz çok kolay bir yöntem. Bende maşa uzun süre kalmıyor. Bir saate düşüyor. Ne kadar nasıl yaparsam yapayım. Ama bunu ince ve sık bir şekilde sararsanız bayağı hani kıvırcık oluyor ve 2-3 gün kalıyor. Öyle olmasa da yani direkt çok fazla kıvırcık istemeseniz de daha sık sararsanız ve sıkı sararsanız bayağı uzun süre kalıyor. Bir de uyarmak istediğim bir şey var. Benim saçlarım sardığımda bazı yerler çıkıyor ya, böyle hani kat gibi düşünün. Katlar aradan böyle bazıları çıkıyor kısa olduğu için. Onun yerine bir tane daha şeyle onu da etrafından sarıyorum. O zaman dalgalar tamamen bozulmuyor. Bugün mesela daha sakin bir dalga oldu. Doğal bir dalga oldu. Önceki yaptığım diğer modellerin resmini de koyarım. Onların hepsini bu şekilde yaptım. Maşayı o kadar uzun süredir kullanmıyorum ki. Çünkü yapması bana çok üşendirici geliyor. Ve saçlarım böyle maşa kokusu vardır, bilir misiniz? Maşa yanığı kokusu mudur nedir artık bilmiyorum. O koku olduğunda hani yeni yıkandığınızda o koku kalıyor, hoşuma gitmiyor. Böyle ben bu yöntemi kullanıyorum hep ve genelde çok beğeniliyor.
Çok işime yarayan bir yöntem oldu. Bunu da paylaşmak istedim sizinle.
Bugünlük videom bu kadardı. Paylaşacağım şeyler de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.